TarihPlus.
Merhaba, bugünkü incelememize hoş geldiniz. Şöyle bir düşünelim, günlük yazışmalarımızda, e-postalarımızda ne kullanıyoruz?
Tarihplus.com.
Merhaba, sayın ilgili falan.
Evet, genelde oldukça standart değil mi?
Aynen. Peki ya yazdığınız her kelimenin, özellikle de birine nasıl seslendiğinizin sadece bir nezaket meselesi olmadığını düşünün. Yani hem sizin hem de karşınızdakinin toplumdaki yerini, gücünü, aranızdaki tüm resmi ilişkiyi böyle milimetrik olarak tanımladığı bir sistem olsa,
Tarihplus.com.
Hı hı.
işte bugün tam da böyle bir konuya dalıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki resmi yazışmaların adeta bel kemiği olan elkab, yani bu özel hitap formülleri.
Evet, çok ilginç bir konu.
Elimizdeki ana kaynak da Mübahat S. Kütükoğlu'nun TDV İslam Ansiklopedisindeki o kapsamlı makalesi.
Tarihplus.com.
Yani amacımız sadece elkab nedir bunu anlatmak değil.
Tabii.
Biraz daha birine inip bu sistemin Osmanlı bürokrasisi, diplomasisi, hatta belki de dünya görüşü hakkında bize neler fısıldadığını anlamak. Gelin bakalım bu karmaşık görünen yapıyı biraz aralayalım.
Memnuniyetle. Şimdi elkab dediğimiz şey, evet kelime anlamı olarak lakap kelimesinin çoğulu. Ama Osmanlı uygulamasında çok daha teknik, çok daha katı bir anlamı var.
Nasıl yani?
Şöyle ki, resmi bir belgenin başında, genellikle Besmele'den hemen sonra gelen ve o belgenin gönderildiği kişinin, ki eski tabirle mürselün ileyh diyoruz, yani kendisine gönderilen bütün resmi sıfatlarını, unvanlarını, rütbesini, bazen de adını içeren böyle özenle seçilmiş, formülleşmiş ifadelere elkab deniyor.
Tarihplus.com.
Anladım. Yani öyle rastgele övgü sözleri dizmek değil de bayağı kodlanmış bir sistem bu. Peki bu kadar önemli miydi gerçekten? Mesela yanlış bir hitap kullansanız ne olurdu?
Olmaz mı? Hem de nasıl önemliydi? Yani bu basit bir nezaket kuralı ihlali gibi değildi. Devletin bütün o hiyerarşik yapısına, o hassas dengelere resmen meydan okumak anlamına gelebilirdi.
Ciddi misiniz?
O kadar ki düşünün, Fatih Sultan Mehmet'in o ünlü Teşkilat Kanunnamesi var ya, işte orada bile hangi makam sahibine hangi elkabın kullanılacağı tek tek böyle net bir şekilde belirtilmiş.
Evet. İnanılmaz.
Bu da bize devlet düzeninin, protokolün ne kadar ciddiye alındığını, yani yazılı kültüre nasıl işlendiğini çok net gösteriyor. Yanlış bir elkap kullanmak sadece bir gaf değil, potansiyel olarak bir itaatsizlik, belki bir haddini bilmezlik olarak bile yorumlanabilirdi.
İnanılmaz gerçekten.
Fatih Kanunnamesi'nde bile yer alması işin ciddiyetini gösteriyor. Peki bu elkablar hep aynı mıydı yoksa kişiden kişiye, durumdan duruma değişiyor muydu? Yani herkese standart bir kalıp mı vardı?
Hayır hayır, işte işin en ilginç, en karmaşık ama bence büyüleyici kısmı da burada başlıyor.
Tarihplus.com.
Elkab hiçbir zaman sabit değildi. Tamamen yani %100 yazıyı gönderen kişinin ve gönderilen kişinin makamına, rütbesine ve aralarındaki o hiyerarşik ilişkiye göre değişiyordu. Yani üstten alta yazılan bir emrin hitabıyla alttan üste yazılan bir arzın hitabı ya da denk makamlar arasındaki yazışmaların hitabı.
Çok farklıydı o zaman.
Yani gece ile gündüz gibi farklıydı.
Peki sadece yazan ve yazılanın pozisyonu mu etkiliydi? Başka faktörler de var mıydı bu formülü belirleyen? Mesela belgenin konusu gibi.
Elbette başka faktörler de vardı. Bir kere hitap edilen kişinin kimliği çok önemliydi. Padişah mı, sadrazam mı, bir kazasker mi yoksa taşrada bir sancak beyi mi? Hepsinin elkabı farklıydı.
Anladım.
İkincisi, dediğiniz gibi belgenin türü de formülü değiştiriyordu. Yani padişahın doğrudan emri olan bir fermandaki elkap ile sadrazamın padişaha sunduğu bir özet rapor olan telhisteki veya iki devlet görevlisinin birbirine yazdığı mektuptaki elkap aynı olamazdı.
Hı hı.
Her belge türünün kendine özgü bir protokolü, bir elkap geleneği vardı.
Tarihplus.com.
Fermanlardan bahsettiniz ya, kaynakta ilginç bir detay dikkatimi çekti. Bazen bir ferman tek bir kişiye değil de birden fazla görevliye aynı anda gönderilebiliyormuş galiba.
Evet, evet doğru.
O zaman nasıl oluyordu? Tek bir hitapla mı geçiştiriliyordu yoksa hepsine ayrı ayrı mı?
Yok, geçiştirme olmaz. Aynen dediğiniz gibi, diyelim ki bir ferman hem bölgenin en üst yöneticisi olan Beylerbeyine, hem onun altındaki Sancakbeyine, hem de bölgenin başyargıcı olan kadıya hitap ediyor. Bu durumda fermanın başında her biri için ayrı ayrı kendi rütbesine uygun elkap yazılırdı. Ve bu elkaplar da öyle rastgele sıralanmazdı. En yüksek rütbeliden başlanarak aşağı doğru hiyerarşik bir sırayla dizilirdi. Önce Beylerbeyinin elkabı, sonra Sancakbeyinin, sonra kadının.
Vay be.
Hatta dahası var. Eğer o bölgede bir mali sorumlu yani defterdar varsa onun elkabı kadıdan sonra gelirdi. Ya da bir vakıf mütevellisi varsa o da defterdardan sonra. Ama mesela müftü varsa iş değişir. O yargısal rolü nedeniyle kadıdan önce yer alırdı.
Gerçekten müthiş bir detaycılık. Yani elkap sıralaması bile başlı başına bir devlet teşkilatı şeması gibi.
Tarihplus.com.
Kim kimden üstün onu gösteriyor.
Aynen öyle. Tam bir hiyerarşi dersi.
Peki bu elkab örnekleri nasıl ifadelerdi? Yani kulağa nasıl geliyordu? Bayağı süslü, cafcaflı şeyler miydi bunlar?
Hem de nasıl?
Özellikle üst düzey görevliler için kullanılanlar, evet, oldukça tumturaklıydı, ağdalıydı. Mesela yine Fatih Kanunnamesi'ne dönelim. Sadrazam için belirlenen elkap şöyle başlıyor. Düsturu Ekrem, Müşir Efham, Nizamül Ümem.
Ne demek bu aşağı yukarı?
Yani en şerefli kural koyucu, en ulu danışman, milletlerin düzeni gibi anlamlara geliyor. Ve bu daha başlangıcı. Devam ediyor böyle unvanlar zinciri halinde. Zamanla bu ifadeler daha da süslenmiş, uzamış.
Daha da mı uzamış?
Evet, mesela eğer sadrazam aynı zamanda Serdar-ı Ekrem ise, yani ordunun başkomutanı olarak sefere çıkmışsa, elkap daha da uzuyor ve bu görevi belirten ifadeler ekleniyordu. Düsturu Ekrem, Nazım-ı Menazımül Ümem, halen Vezir-i Azam ve Serdar-ı Ekrem ve Vekili Mutlakım olan şeklinde devam ediyordu. Yani unvanlar sadece makamı değil, kişinin o anki özel görevini bile yansıtıyordu.
Vay canına. Neredeyse bir paragraf uzunluğunda hitaplar. Peki ya diğer görevliler, mesela mali işlerden sorumlu defterdar için durum nasıldı? Onun ünvanları da bu kadar görkemli miydi?
Defterdar için kullanılan elkab da tabii ki oldukça özenliydi ama sadrazam kadar uzun değildi. Ama orada da ilginç bir detay var.
Nedir o?
Defterdara yazılan yazının padişahın başkanlığındaki Divanı Hümayun'dan mı yoksa doğrudan Maliye Teşkilatı'ndan mı çıktığına göre elkab değişiyordu.
Tarihplus.com.
Aa, ilginç.
Evet, divandan yazılıyorsa İftiharül Ümera vel Ekabir, yani emirlerin ve büyüklerin övüncü gibi bir ifadeyle başlarken, maliyeden yazılıyorsa Kıdvetül Arbabil İzzi vel İkbal, yani İzzet ve İkbal sahiplerin önderi gibi farklı bir başlangıç yapılıyordu. Bu bile bürokrasinin kendi içindeki farklı birimlerin protokolünü gösteriyor aslında.
Peki ya ilmiye sınıfı? Kadılar, müftüler, hocalar, onlar için de benzer bir durum söz konusu muydu?
Kesinlikle. İlmiye sınıfının zirvesindeki Şeyhülislam için kullanılan elkap, onun ilmi derinliğini ve fetva makamının önemini vurgulayan ifadelerle doluydu mesela. Alemül ulemail mütebahhirin gibi.
Yani alimlerin en bilgisi gibi bir şey mi?
Aynen, derin ilim sahibi alimlerin en bilgini gibi son derece saygı belirten bir hitaptı bu. Kadılar içinse rütbelerine göre elkab değişiyordu. En yüksek rütbeli kadılar için işte Akdai Kudatil Müslimin, yani Müslüman kadıların en iyisi gibi ifadeler kullanılırken, daha alt kademedeki kadılara gönderilen belgelerde elkap daha sadeleşiyordu. Rütbe düştükçe hitaptaki o tumturak da azalıyordu diyebiliriz.
Anlıyorum, mantıklı.
Tarihplus.com.
Peki ya Osmanlı vatandaşı olmayanlar, yani yabancı krallara, elçilere nasıl hitap ediliyordu? Onlar için de bu kadar detaylı kurallar var mıydı? Bu konu Osmanlı'nın kendini ve diğerlerini nasıl gördüğünü de yansıtıyor olmalı, değil mi?
Elbette bu çok önemli bir nokta. Gayrimüslim Osmanlı tebaası veya yabancı devlet adamları ve hükümdarları için tamamen ayrı elkap setleri vardı.
Ve bu hitaplar kesinlikle Osmanlı'nın o devletle olan ilişkisine, dinine ve tabii siyasi gücüne dair algısını yansıtıyordu.
Mesela?
Mesela Hristiyan bir vasal olan, yani Osmanlı'ya bağlı olan Erdel Kralı için İftiharul Ümerail İzamil İseviye, yani İsevi Hristiyan büyük emirlerin övüncü gibi bir ifade kullanılırken, Eflak ve Boğdan voyvodaları için bunun biraz daha mütevazı versiyonları. İşte Kıdvetül Ümerail Milletil Mesihiye, yani Hristiyan milletinin emirlerinin önderi gibi ifadeler tercih ediliyordu.
Peki ya büyük Avrupa kralları? İngiltere Kraliçesi veya Avusturya İmparatoru gibi daha denk görülenler.
Onlar için de tabii ki özel elkablar vardı. Örneğin Avusturya yani Nemçe İmparatoru için Kıdvetü Ümerail İseviye, yani yine İsevi emirlerin önderi gibi bir ifade.
Tarihplus.com.
İngiltere Kraliçesi içinse cinsiyetini de belirten bir ifade kullanılmış, İftiharul Muhadderatül İseviye.
O ne demek?
Yani İsevi örtülü saygın kadınların övüncü gibi bir anlama geliyor. Diğer Müslüman hükümdarlara, mesela İran Şahı'na yazılan Name-i Hümayunlardaki elkab ise bambaşka bir kategorideydi.
Nasıl yani?
Çok daha uzun, çok daha edebi sanatlarla bezenmiş, Etnabıl'ın hıyamı rifat ve esbabı kıyamı haşmet gibi, yani yücelik çadırlarının direkleri, haşmetin ayakta durma sebepleri gibi son derece ağdalı ve diplomatik dengeyi gözeten ifadeler içeriyordu. Bu bile Osmanlı'nın İslam dünyasındaki diğer güçlerle olan ilişkisinin farklılığını gösteriyor.
Anladım. Zamanla değişmiş mi peki bu?
Evet, zamanla özellikle son dönemlerde Batı diplomasinin de etkisiyle Avrupa kralları için daha kısa ve modern, işte Haşmetli Kralı Hazretleri gibi daha sade formüller de görülmeye başlanmış.
Demek ki en üst düzey belgelerde, fermanlarda ve yabancı hükümdarlara yazılan Name-i Hümayunlar'da bu kadar detaylı ve süslü elkablar var. Bu anlaşılır bir durum. Peki ya bürokrasinin daha alt kademelerindeki yazışmalarda, yani daha günlük emirlerde durum nasıldı?
Tarihplus.com.
Orada da bu kadar tantana devam ediyor muydu yoksa daha pratik bir yol mu izleniyordu?
Doğal olarak daha alt düzeydeki yazışmalarda elkap daha kısa ve daha basitti. Ama yine de belli kurallara bağlıydı tabii. Örneğin sadrazamın veya valilerin kendi aslarına gönderdiği buyruldu adı verilen emirler vardır.
Evet.
İşte bunlarda kullanılan elkap fermandakine göre çok daha sadeydi. Hatta bazen tek bir elkap benzer seviyedeki birkaç farklı makam için ortak kullanılabiliyordu.
Mesela?
Mesela adalet sisteminin başındaki kazaskerlere izzetli faziletli denirdi. Yani değerli, erdemli.
Donanma komutanı Kaptan Paşa'ya İzzetli Rifatlu, yani değerli yüce. İstanbul'un başkadısına sadece Faziletli. Defterdar, nişancı, Reisül Küttab gibi divanın diğer önemli katiplerine ise genellikle sadece İzzetli deniyordu.
Tarihplus.com.
Yani kısalmış olsa da rütbeye ve göreve göre ince ayrımlar yine de devam ediyordu.
Peki Tanzimat döneminden sonra ne oldu? Bürokrasi yeniden yapılandırıldı, yeni bakanlıklar, kurumlar kuruldu. Bu durum Elkab'a nasıl yansıdı? O eski ağdalı dil olduğu gibi devam etti mi yoksa bir değişim oldu mu?
Tanzimat, tabi bürokraside olduğu gibi yazışma dilinde de bir sadeleşme ve standartizasyon eğilimi getirdi. Yani bu bir gecede olmadı elbette ama zamanla elkablar da değişti, sadeleşti.
Nasıl yani, ne gibi hitaplar çıktı ortaya?
Yeni kurulan nezaretlerin, yani bakanlıkların başındaki nazırlar veya diğer üst düzey yöneticiler için Devletlü Efendim Hazretleri, Atufetlü Efendim Hazretleri, yani iyiliksever Efendim Hazretleri, Saadetlü Efendim, Hamiyetlü Bey gibi bugünkü kulağımıza biraz daha tanıdık gelen, daha modern hitaplar yaygınlaştı.
Ama yine de farklar vardı sanırım.
Evet, incelikler yine vardı. Mesela sadrazamdan bir nezarete yazı gönderilirken eğer o nazır aynı zamanda padişahın damadıysa ona devletlü, atufetlü efendim hazretleri deniyor, değilse sadece devletli efendim hazretleri deniyordu. Yani modernleşirken bile o hiyerarşik ve sosyal statüye dair ince ayarlar bir şekilde korunuyordu.
Tarihplus.com.
İlginçmiş. Sadrazamın padişaha yazdığı özetlerden, yani telhislerden bahsetmiştik. Onlardaki elkab zaman içinde nasıl değişti? Padişaha hitap etmek herhalde en hassas konulardan biriydi.
Kesinlikle, en hassasıydı. Padişaha sunulan telhislerdeki elkap da döneme göre epey değişiklik göstermiş. Mesela Kanuni Sultan Süleyman dönemine bakıyoruz. Devletli padişahım, saadetli padişahım gibi görece daha sade, daha doğrudan hitaplar var.
Hı hı.
Ama sonraki yüzyıllarda bu ifadeler giderek daha tumturaklı, daha süslü hale gelmiş. Şevketli, kerametli, mehabetli padişahım, yani azametli, keramet sahibi, heybetli padişahım.
Bayağı övgü dolu.
Evet, hatta Lale Devri'nin ünlü sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa zamanında aşırı uzun, böyle dua cümleleriyle dolu, neredeyse bir sayfa tutan külfetli elkaplar kullanıldığı görülmüş.
Bir sayfa mı? İnanılmaz.
Evet, sonra tekrar bir sadeleşme yaşanmış ve 18. yüzyıl sonlarında genellikle şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli veli nimetim efendim padişahım formülü standartlaşmış gibi görünüyor.
Veli nimetim yani nimet verenim efendim.
Aynen. Bir de çok ilginç bir yazım detayı var bu telhislerde.
Padişahım kelimesi genellikle elkap satırının sonuna değil de biraz üstüne böyle ayrı bir yere yazılırmış.
Neden acaba?
Tam bilinmez ama belki de padişahın o yüce konumunu görsel olarak da vurgulama çabası olabilir.
Olabilir, ilginç bir detay. Peki ya kişisel mektuplar?
Tarihplus.com.
Orada da bu kadar katı kurallar geçerli miydi yoksa biraz daha esneklik var mıydı? Sonuçta daha özel bir iletişim biçimi sayılır.
Mektuplarda da gönderen ve alıcının mevki yine temel belirleyiciydi tabii ama ton biraz daha kişisel olabiliyordu. Alttan üste yazılan mektuplar bekleneceği üzere son derece hürmetkar ifadelerle başlardı. Hatta bazen abartılı diyebileceğimiz şeyler.
Ne gibi?
İşte haki payi devletlerine yüz sürmekten sonra, yani devletli ayaklarınızın toprağına yüz sürdükten sonra gibi ifadeler görülebiliyordu.
Vay be.
Ama üstten alta yazılan mektuplarda özellikle muhatap denk veya yaşça küçükse daha samimi bir dil kullanılabiliyordu. Elkaba, karındaşım yani kardeşim veya oğlum gibi hitaplar eklenebiliyordu. Mesela saadetlü, mekremetlü, meveddetlü, karındaşı eazzu ekremim.
En aziz ve en şerefli kardeşim gibi.
Evet, mutlu, ikram sahibi, sevgi dolu, en aziz ve en şerefli kardeşim gibi. Yabancı devlet adamlarına yazılan mektupların elkabı ise resmi nameyi Hümayunlara benzese de genellikle biraz daha azaldalıydı. Yine Hristiyan ve Müslüman hükümdarlara farklı hitaplar kullanılırdı tabii. Bazen de özellikle sınır bölgelerindeki beylerin komşu devlet yetkililerine yazdığı mektuplarda daha basit ve Türkçe, devletli dostumuz gibi daha doğrudan ifadeler de görülebiliyordu.
Anlıyorum. Kaynakta tahrirat, şukka, tezkire, arz, ariza, arzuhal, mahzar gibi pek çok farklı belge türünden ve bunların kendilerine özgü elkaplarından da bahsediliyor. Yani hepsini tek tek incelemek gerçekten saatler sürer ama genel eğilim hep aynı sanırım. Makam, rütbe ve belgenin türüne göre değişen katı kurallara bağlı bir sistem.
Kesinlikle öyle. Her birinin kendi nüansları var. Mesela halktan padişaha sunulan arzu hallerde doğrudan bir elkap yerine padişahın saltanatının devamı için uzun dualar edilmesi geleneği vardı. İşte şevketli, mehabetli, refetli padişahlı alem penah hazretleri sağ olsun gibi. Her bir belge türü kendi içinde ayrı bir dünya gibi aslında. Ve dediğiniz gibi genel eğilim özellikle Tanzimat'tan sonra yavaş yavaş bir sadeleşmeye doğru gitmiş olsa da sistemin temel mantığı yani hitabın hiyerarşiyi yansıtması sonuna kadar devam etmiş görünüyor.
Bir de başta konuştuğumuz şu ilginç konuya dönelim. Fermanlarda genellikle elkaptan sonra görevlinin ismi yazılmazmış. Hatta 18. yüzyılda isim yazılması gereken yerler boş bırakılırmış. Bunun sebebi ne olabilir demiştik. Pratik bir zorluk mu yoksa daha derin bir anlamı mı var?
Evet, bu gerçekten kafa yoran bir detay ve hakkında farklı yorumlar var.
Macar arşivci Lajos Fekete, bunun sebebinin fermanı hazırlayan katiplerin o anda uzak bir eyaletteki göreve kimin atandığını tam olarak bilememesi olabileceğini öne sürmüş. Yani pratik bir bilgi eksikliği olabilir diyor.
Mantıklı gibi duruyor.
Ama Bulgar arşivci Boris Netkov bu yoruma pek katılmıyor. Osmanlı bürokrasinin son derece düzenli olduğunu, istenilen kayda ulaşmanın aslında o kadar da zor olmadığını belirtiyor. Netkov'a göre isimlerin yazılmaması bir ihmal veya bilgisizlik değil, bilinçli bir tercih.
Bilinçli bir tercih mi? Neden peki? Neden isim yazılmasın ki?
Netkov'a göre fermanlar esasen hukuki metinlerdir ve doğrudan belirli şahıslara değil, makama hitap ederler. Yani o fermanın emri o makamda kim oturursa otursun geçerlidir.
Ha, anladım.
Yani Beylerbeyi Ahmet Paşa gitmiş, yerine Mehmet Paşa gelmiş olsa bile o makama yönelik çıkarılan fermanın hükmü devam etmelidir. Dolayısıyla ismin yazılmaması emrin kişiye değil, makamın kendisine ve temsil ettiği sürekliliğe bağlı olduğunu vurgulayan bilinçli bir bürokratik uygulama olabilir.
Bu ilginç bir bakış açısı.
Evet, bu da bize şunu düşündürüyor. Osmanlı için asıl olan kişi miydi yoksa o kişinin doldurduğu makam mı? Bu uygulama sanki makamın önceliğine işaret ediyor gibi.
Evet, makamın kalıcılığı, kişinin geçiciliği. Peki, tüm bu detaylar, bu incelikli, bazen de bize gerçekten karmaşık gelen kurallar silsilesi, bütün bu elkab sistemi bugün bizim için ne ifade ediyor? Yani dinleyicilerimiz neden bu konuyu bilmeli, anlamalı?
Bence bu elkab sistemi bize sadece eski bir bürokratik uygulamayı değil, çok daha fazlasını anlatıyor. Birincisi, Osmanlı devlet yapısının, o katı hiyerarşinin ve sosyal ilişkilerin dile nasıl işlendiğini gösteren muazzam bir ayna adeta. Yani protokole, düzene ve statüye verilen önemi çok net ortaya koyuyor.
Hı hı.
İkincisi, dilin sadece bir iletişim aracı olmadığını kanıtlıyor. Aynı zamanda gücü, otoriteyi, saygıyı, diplomatik ilişkilerin o hassas dengesini ve hatta bir medeniyetin kendine ve başkalarına bakışını ifade etmede ne kadar kritik bir rol oynadığını gösteriyor.
Yani kelimelerin gücü?
Aynen öyle. Bu hitap formüllerinin her biri aslında o dönemin zihniyet dünyasına, değer yargılarına ve toplumsal yapısına açılan küçük pencereler gibi. Büyük resme baktığımızda bu kelimelerin ardındaki sistemi çözmek, Osmanlı'yı anlamak için bize çok değerli ipuçları sunuyor.
Bunu, kimliğini ve işleyiş mantığını yansıtan temel bir unsurmuş meğer. Gördük ki son derece katı kurallara bağlı, yazanın ve yazılanın konumuna, belgenin türüne, hatta hitap edilen kişinin dinine göre büyük çeşitlilik gösteren, zaman içinde de evrilen, karmaşık ama son derece anlamlı bir sistem bu.
Kesinlikle öyle. Kelimelerin gücünü ve protokolün ciddiyetini gösteren, üzerinde düşünmeye değer çarpıcı bir örnek.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bu detaylı incelemenin ardından size üzerinde düşünecek bir soru bırakalım istiyoruz.
Böylesine ayrıntılı, katı ve hiyerarşiyi her an, her kelimede hatırlatan hitap kurallarının olduğu bir sistemden, günümüzün daha serbest, daha standartlaşmış, hatta bazen aşırı teklifsiz iletişim biçimlerine geçişimiz.
Hı hı.
Acaba bu geçiş sadece dilin sadeleşmesi mi yoksa toplumumuzdaki hangi daha derin güç ilişkilerinin, sosyal mesafelerin veya otorite algısındaki değişimlerin bir yansıması mı? Yani bu geçişte iletişimdeki bazı anlam katmanlarını veya incelikleri farkında olmadan yitirmiş olabilir miyiz acaba? Ne dersiniz?
Güzel bir soru, üzerinde düşünmeye değer.
Bir sonraki incelememizde buluşmak üzere, hoşça kalın.
TarihPlus.